Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Safiye. Bugün sizler için hamuru yoğururken elinize hiç bulaştırmadan yapabileceğiniz çok pratik bir yöntemle poğaça tarifi hazırladım. Malzemeleri: 1 çay bardağı ılık süt, 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı dolu olacak şekilde tuz, 1 paket instant maya, 1 adet yumurta, sarısı ve beyazı ayrılacak. Öncelikle ihtiyacımız olan şey 1 adet buzluk poşeti, 3 litrelik buzluk poşeti kullandım. Bütün sıvı malzemeleri instant maya ve toz şeker ile buzluk poşetine alıp hepsini birbiriyle iyice karıştırıyoruz. Tabii elimizi bulaştırmaya gerek yok. Sizin de gördüğünüz gibi poşeti sıkarak karıştırma işlemini gerçekleştiriyorum. İsteyenler instant maya yerine yarım paket yaş maya veya yarım yemek kaşığı kuru maya olacak şekilde de kullanabilirler. 4 su bardağına yakın un kullanıyorum. Unu kullanırken lütfen dikkatli kullanın. Azar azar ilave edin. Önce 3 bardak, 3,5 bardak ilave edin. Daha sonra ihtiyaca göre yarım bardağı daha ilave edersiniz. En son tuzunu da ilave edip tekrar poşeti sıkarak hamurumuzu yapıyoruz. Bu işlem düşündüğümüzden de kolay. Çünkü ben bu kadar kolay olacağını gerçekten tahmin etmiyordum. 3,5 su bardağı un ilave etmiştim ama hamurum çok çok cıvıktı. Bu yüzden yarım su bardağı daha un ilave ettim. Tekrar elimle poşeti sıkarak hamurumu yoğurmaya devam ettim. Hamurum çok çok güzel oldu. Zaten hamur yoğrulduğunda, kendini toparladığında artık poşete yapışmıyor. Bakın, hamur poşeti kendiliğinden bırakıyor. Bu demek oluyor ki hamurumuz tamamdır. Poşetle beraber güzelce yoğurmuş olduğumuz hamuru dinlenmeye bırakıyoruz. Bakın, hamurum çok çok yumuşak, hafif ele yapışıyor. Bu kıvamı gayet iyi. Siz yaptığınız zaman da yumuşak olmasına özen gösterin. Poğaçanın yumuşaklığı hamurun yumuşaklığından gelir. Ben 50 derece fırında yaklaşık yarım saat kadar mayalanmaya bıraktım. 50 derece çok aşırı yüksek sıcaklık olmadığı için herhangi bir zararı da olmuyor. Eğer zamanınız varsa klasik yöntemle üzerine temiz bir bez örtün. Birkaç saat dinlendirin. O şekilde de kabaracaktır. Dinlenmiş olan, güzelce kabaran hamuru unlanmış tezgaha alıyoruz. 10 eşit beze artı bir tane de küçük beze olacak şekilde küçük parçalara kesiyoruz. Bu poğaçaya papatya görünümünü verdim. Ama siz istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. İsterseniz sadece yuvarlak ve sade olarak da yapabilirsiniz. Bezeleri elimle hafif açtıktan sonra arasına beyaz peyniri yerleştirip uçlarını sıkıştırıyorum ve biraz uzunlamasına form verdikten sonra altına fırın kağıdı sermiş olduğum kek kalıbına yerleştiriyorum. İsterseniz normal büyük tepsilerde de yapabilirsiniz. Poğaçalarımın hepsine aynı şekli verdim. Sadece orta kısmına küçük bir beze ayırıp papatya formunu vermek için orta kısmına yerleştirdim.
Bütün poğaçalarda en önemli olan kısım tepsi mayasıdır. Bu yüzden mayalanması için tekrar 50 derece ısıttığım fırına verdim. Fırın açıktı bu arada, 50 derecede. 20 dakika kadar beklettim. Hamurum olduğunun iki misli kabardı. Ve üzerine ayırmış olduğum yumurtanın sarısını sürüyorum. Yumurtayı sürdüğünüzde çok nazik hareketlerle sürün. Kesinlikle poğaçaların havasını indirmeyin. Oldu da eğer bastırırsanız poğaçanız içe doğru çöker ve maalesef piştiğinde bile kabarmaz. Buna dikkat edelim. Ortasına biraz susam serpiştirdim ve önceden ısıttığım 200 derece fırında alt üst ayarda yaklaşık 20 dakika kadar pişirdim. Ama her fırına göre pişme süresi mutlaka değişir. Papatya poğaçam çok güzel bir şekilde kızardı. Kenarlarını sıyırmak için bir spatula kullandım. Çünkü yumurtanın sarısı hafif yapışmasına sebep oluyor. Ama çok fazla da sıkıntı yaratmıyor. Kenarını sıyırdıktan sonra kek kalıbından çıkartıyorum ve servis yaptım. İstediğiniz şekilde iç malzemesini kullanabilirsiniz. Hamuru yoğururken elimi dahi sürmedim ama o kadar güzel bir hamur oldu ki yani benim normal makinede yoğurduğum hamurdan bile daha güzel oldu diyebilirim. Önemli olan poşetin içinde dahi olsa çok iyi yoğurmanız ve fırında bekletip mayalandırmam da zamanımı oldukça hızlandırdı. Papatya poğaçam o kadar yumuşak ki inanın dokunmaya kıyamıyorum. Bebek gibi sevdim neredeyse. Güzelliğini zaten sizler de görüyorsunuz. Mutlaka yapın. Yaptıktan sonra yorumlarınızı da bekliyorum. Ayrıca tariflerimi beğeniyorsanız mutlaka yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Şimdiden tarifimizi yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.